Ha, kahve içip çalışmak çok güzel.
Sen gelmiyor musun? Başkanım. Bir şey konuşmamız lazım acil.
Hoca yeni deney neymiş ben ne bileyim. Yapacaklarmış işte yeni deney.
Kaç yılında katıldın abi sen? iki bin on dokuz yılında. Kod adın neydi? Kod adım Behzat. Kime bağlı?
Acaba umarım güzel çıkar. Yeni deney. İnşallah.
Bilmiyorum. Şimdi sana bir soru soracağım.
Bu gazlı yer çok garip değil mi ama burada çalışıyoruz biz de.
Anlaşıldı mı? Yalan başkası var mı başkanım?
Aha.
Tamam. Bekle. Geleceğim. Bu dün akşam yaptıkları son olmalı.
Hayır, kurtarın beni buradan. Kurtarın.
Daha kötüsü de var başkanım. Bir harita bu.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ne bulmuşsunuz lan? Senin ölümünün belgeselini.
Hmm. Haydi getir eşyaları.
Var.
Tamam, getiriyorum.
Diyoruz lan.
Bunlarla ne yapacaksınız? Sadece bir şey. Sadece bir şey.
Her canlı çalacaktır.
Hayır. Hayır. Hı? Hayır, kapanıyor. Kapanıyor. Kapanıyor.
Ben sizin resimlerinizi
Görüşürüz. Hayır, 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 yapmayın, yapmayın. Çılgın. Umarım başarılı olur.
Başkanım, mekan önündeyiz. Nedir? Bir namlu.
Bu ilk denememiz başarısız olabilir.
Doktora bir zarar gelmez.
Hiç polisler bizi görmüyor. Görseydi pişmiş tavuk olurduk. Evet. Üf, ilk de başarısız oldu.
Zarar.
Bu çünkü ilk. Tabii ki başarısız. Ay, bu yeşil gaz da çok kötü. Evet ya, çok kötü. Ay. Ben yeni bir melon bulmaya gidiyorum. Tamam. He. Ne güzel yürüyor. Ha? Hey, gel buraya. Aa, beni neden düşürdün? Çünkü sana bir şey yapacağım. Heh.
Sizinle anlaşıp bu işten elini ayağını çekmiş bir adama saldırarak bu savaşı sen başlattın.
Tamam, burada yapacağız. Bir şey olur, patlar falan.
Hamdi abiyi öldürmek istedin üstelik silahsızken.
Şimdi laboratuvarı yıkmayalım.
Şimdi ben sana soruyorum. Ne zamandan beri silahsız bir adama namlu doğrultmak mertliğe sığıyor?
Heh. Neredeyim ben?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Tamam, çalıştırın.
Yapmadı. Adamın şakır şakır öttü.
Hı?
Şahitlerim var.
Ne oluyor?
Suat abi sizi yaşatmayacak dedi.
Heh.
Suat abi sizin soyunuzu kurutacak dedi.
Hey.
Yalan söylüyor.
Kapanıyor.
Ben de. Tamam. Yetti. Bence daha hüküm verildi.
Hayır.
Bu adamın aldığı her nefes
Hayır. Hayır. Ne yaptın?
Suat, bırak şu silahı.
Sanıyorsun?
Geç kaldı Hamdi. Geçti artık. Zamanında diyetini ödeyecekti. on beş milyon.